Benim de kan. İşte evden kaçırsın. Onu hasta olursun. Bundan yersen hasta olursun. Onun da bir de alır diye ne yapırsın. Ağzını yaparsın ve
Aa kıpırdamaya başlamış.
Üfleme. Konuş Cemre onunla.
ne istersin ya? Git. İster.
Ne istersin?
İstersin. Çıkayım. Git. Benim o. Bak kışın gitti.
Kap bakalım.
Kalk bakalım.
Göndereyim mi baba?
Ben sevdim yok. Sana gelmem.
Yalnız ama kuşlar çok tatlı. Canım benim canım.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Canım.
Canım benim, canım benim.
Canım benim. Canım kardeşim benim canım.
Oh.
Hadi. Hadi, hadi kap bakalım kap.
Hadi. Hadi kalk bakalım.
Hadi kap bakalım kap.
Hadi, hadi kalk bakalım.
Kap bakalım kap kap kap. Kap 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 kap.
Kap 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 kap.
Baba ben de artık kaçabiliyorum kafese.
Bak buradaki.
Açayım.
Cemre sen onunla konuş bakayım.
Yok.
Sarıyla. İsmi ne Cemre onların?
Kuş papan.
Kuş kapan. Bunun adı civciv.
İsmi
Bunun adı pincir.
ne?
Pincim.
Aha.
Bunun adı Pikachu, bunun adı da Muhammed Koçu.
Bunun adı Mehmet kuşu.
Onun adı Pikachu, bunun adı bunun adı da Ee, boncuk.
Bu Mehmet kuşu. Çak.
Ee, duvara yapıştı.
Bu
Çiçeğe yapıştı.
Mehmet kuşu. Annesi.
Yemeklerini az yemişler.
Bırakın yesinler oğlum bırak.
Otu patladı.
Sen onunla konuş Eyüp.
Eyüp desene.
Bak öyle yapıyorsun onlar korkuyor.
Evdesene.
Cemre korkuyormuş.
Ya yapmayın.
Neden korkuyorum? Bunu.
Kuşçuk, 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 kuşçuk.
Bunu. Bunu.
Burnun mu sıkıştı?
Senin kardeşlerin mi yok, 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 yok.
Bunu diyor. Bunu.
Sallanıyor kuşlar. Aa göz kırptı.
Gerçekten.
Evet böyle böyle yaptı.
Ama hiç yemek yemediler biliyor musunuz? Siz oradan ayrılmadınız. Hiç yemek yemediler.
Ye yemekte.
Ama sizden utanıyoruz.
Ye ye.
Cemre siz oradan çıkın.
Ye.
Ya oğlan ya.
Oynama Cemre. Oynama Cemre düşecek. Cemre oynama.
Çu çu çu. Gel biz gidelim bunlar yemeğini yesin tamam.
Evet doğru söylüyor. Hadi.
Gördüm.
Bunlar yemeğini yesinler.
Evet.
Biz de yavruları çıksın. Yemeğini ye ye yavrular çıksın.
Hı hı.
Gel biz gidelim.